Arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek hayatı işte dediğim gibi başka bir arayla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle bir binamız var. Demiştiniz ki abi gerçek hayat ne zaman gelecek? Şu anda. Of arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ve biri daha geldi giderse. Git arkadaş ya git. Bu da bizim binadan bir salak arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Amacı ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir evim var. Ve o Tofaş C G'yi sattık maalesef. Bu yüzden gördüğünüz gibi yeni araba aldık. B V M. Ay B V M değil de farklı mı? Ama B M M'ye benzer. Aracın. Bu da ev arkadaşlar. Bize mesela yarış soruyor. Ben şimdi yarış yirmi yarış meşesi atıyor. Ben katılırsam katılıyorum. Şöyle. Sesini dinleyin mi isterseniz. Şöyle biletler de açıp mesela şey yapabiliyoruz. Bilet açtım. Mesela Phoebe geldi. Bu bende yok. Sat gidiyorum. Satıyorum. Şöyle bir şehrimiz var. En son vallahi minibüsteydik vallahi. İşten izin aldık. Birkaç günlüğüne geldik. Yarın zaten videosu gelir herhalde diye düşünüyorum. Oto tamiri mal. Buradan da oto tamiri mesela işte spasyon man. Şöyle yükseltelim şu aracı. Açıyorum. Uy. Bir sürü yenilik geldi. Şuna bak. Mesela gidiyorum ben buna bu şekilde modif. Gövdeden ne gelmiş? Bakalım. Şimdi siyah mı beyaz mı? Bakalım. Siyahı daha güzel uyuyor. O yüzden değiştirmeyeceğim. Oo güzel. Kalk. Arka tampon. Aslında arkasında yani. Mesela normal tampona bak, bu tampona. Yani uzak. Bu daha iyi. Performans açısından bir şey gelmiş. Ağırlık azaltımı. Ne gelmiş? Motor gelmiş. Motor iki. Bu arabanın motor kontrol paneli programını düzelterek performansı arttırılmış. Mesela seksen kaç lan?
seksen kaç o? Ne? altı yüz seksen bir altı yüz seksen dokuza yükseltiyormuş. Tamam. Bunu takıyoruz. Bir de vites kutusu gelmiş. Güzel. Vites kutusunda hız ilerlemesi yükseliyor. yüz, üç yüz doksan bir oluyor. altı yüz doksan bir oluyor. Şu anda sonra başka spasyonda var. Yaylı spasyon. Arazi. Tıklasam mı? Oo, oo, abo, abo, abo. Baya tam bu bu kalsın. Frenler taktır abicim. Bunlar düşük, taktırmaya gerek yok. Bunlardan bir tane daha var değil mi? Şurada var. Bu yükseltiyor. Bunu bas abicim. Bunu yükseltiyor. Bunu da tak. Ön kamber. Takıldı hadi ya. Tabii ki ön tekerlek vitesi. Bu şekilde arkadaşlar şey yapabiliriz. Mesela şöyle kornamız var. Telefondan açıp mesela hayır diyoruz. Envanter falan. Yok, ben bir sahaya çekeyim yoksa bu abiler bana kızar. Şöyle bir otoparka girelim. Mesela arkadaş inelim. Şimdi telefonumuzda hedefler insansız uçak. Hemen ben bir çıkartayım şu drone'u. Heh. Drone'umuz nasıl ama? Bu şekilde drone'umuzu kontrol edebiliyoruz. Sonra başka ne varmış telefonumuzda? Mağaza, mağaza nasıl? Abo. Ha, öyle işler yok. Pasif mod. Diğer oyuncular çarpışma devre dışı. Hayır. O şimdi yüksek özel.
Oo, grafikler, hız kontrolü, ayarlar. Buradan ses, ses, müzik sesi. Müzik sesini kapatalım abiciğim. Bu açık dursun. Ana ses. Oo. Kontroller. Direksiyon şimdi. Şimdi bir direksiyon deneyelim mi? Oğlum direksiyon ayarları çok kötü ya. Ben direksiyon yapmak istiyorum. Direksiyon ayarları çok kötü. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Bak drift, drift. Allah Allah Allah. Şimdi başka nereye gidebiliriz? Şu an size yaşadığım yeni oyunu, yeni çekilecek gerçek hayatın çekileceği yer ve yeni yer. Burada mesela garajlarım var. Mesela garajlar var yani. Mesela bir yarış yapalım sizle. Şuradan ya drift yarışı. Şimdi ben önce normal yarışa gidelim. Sonra drift'e gideriz. Oo, vurmalık. Neyse. Vurmayalım zaten. C G'yi ve Tofaş'ı sattık bunun için maalesef. Şöyle yeni araçlar da var yani. Bak bunu buraya ilk geldiğimde satın aldım. Sonra biraz büyüttüm. Bu aracı satın aldım. Bu aracı satın aldıktan sonra para biriktirip bunlarla bunu aldım. Şununla bir araç yapacağız. Yarış yapacağız. Kısa yarış görelim. Bakalım. Şu araca bak nasıl gidiyor. Şimdi bir yüklensin acil. Bak Necati otuz bir seksen altı. Bu benim. Necati otuz bir seksen altı iyi. Evet, finish çizgisine ilk sırada geç. Oo. Deneriz. Uf. Abo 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 abo. Çok sert vurma hamlesi yaptı da. Çok sert geliyorlar. Dördüncüyüz. Şu anda dördüncülük. Bence iyi sayılır benim için.
Oğlum nasıl adam beni iyi dayandı ama. Adam şu anda bence onun bir şey alması lazımdı. İyi dayandı. Beşinci olduk. Yani çok da iyi sayılmaz ama bence benim göre iyi en azından. Biri Gua, ikinci Guat, diğeri Ramyo, üçüncü bot herhalde. Ya da adını koymamış. Şimdi bir de drift yarışını oynayalım isterseniz. Onda hemen drift yarışı nerede abicim? Drift. Hemen şuraya gidiyoruz. Orası drift yarışı mı bilmiyorum tam olarak. Şöyle drift modunu açınca görelim biraz. Maalesef. Yamuldu mu yamulmaz tabii bizim araç. Bir dakika. Ne oldu be? Bir şey oldu oyunda. Ben de ne oldu az önce? Bir dakika ya, ben şurada yapacağım. İş erkek ya. Allah Allah Allah. Lan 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 lan. Uf, çok kötü vuruyoruz araçta. Neyse tamir ederiz, sıkıntı değil, tamir ederiz. Evet dayıcım, sana da geçir. Geçire geçire çıkartacağız artık. Neyse yaptırırız. Şu anda yaptırma parası çık var zaten.
Drift için uygun bir araç mı seçeyim? Neyse arkadaşlar, şu anda videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Dididit. Bi bi bi. Abone like atmayı unutmayın ama. Ha, yorum da yapın. Bak paylaşın ya da dörtten birini yapın arkadaş. Yoksa vallahi küserim. Görüşürüz. Bay bay.